O lag var arkadaşlar, o yüzden kapattım, tekrardan açtım. FPS birdenbire düşüp düşüp yükseliyor. Minecraft'ı sikeceğim bir gün ama ne zaman bilmiyorum.
Ben ışınlanıyorum abi. Işınlandım.
Ben ışınlanamıyorum abi.
Aferin abi, bizim takım boktan. Yaptığınız yere bak. Hay sizin ben.
Ha, shift'e basacakmışız. Bu ne lan amına koyayım?
Abi herkes girebilir buraya. Şuna bak ya. Kavaşeler gibi yapmışsınız. Şu sarılar yeşillere bakar mısın? Adamlar pro. Bizimkiler.
Lan burası şey değil mi? Bizim sürekli diamond almaya çalıştığımız merkez.
Evet işte abi. Aa, sakın aşağı atlama Ulaş bak. O demir set zaten zor yapılıyor. Abi ok at, ok at, ok at.
Sarılı.
Gerçi sen ok yok.
Okum yok. Ok yok. Şu sarıyı tecavüz edelim. Gel atla.
Atla, hayır abi kolay değil. FPS alıyoruz hem.
Ben ekip çağırıyorum. Rıza baba. Oğlum buradan base'e gidiliyor lan.
Okluyorlar. Okluyorlar başka. Ha?
Lan oğlum buradan base'e gidiliyor.
Değil mi? Arkada yol var.
Evet. O sadece dünyaya falan ışınlanmıyor. Sen dünya dedin ya, ben o yüzden şaşırdım.
Abi ne bileyim ben de tam bilmiyorum ki ya.
Ona kimsenin bir şey dediği yok ama yani şimdi.
Bildiğimiz kadar kazıyor.
<laughs> Oo!
Abi kırmızılar da bayağı kasılmış.
Adam sikeceğim galiba. Sikemeyecekmişim.
Abi cidden diyorum kırmızılar pro. Ya bir kırmızıların yaptığı yere bak, bir de bizimkine bak ya. İbretlik ya. Ya yemin ediyorum ibretlik ya.
Gel senle yapalım. Gel abi, hiç boşa ne ölelim?
Hep biz mi uğraşacağız abi? Hiç biz mi uğraşacağız?
Boşa ölmeyelim, boşa ölmeyelim.
Hep biz mi uğraşacağız ulan?
Ya gel şuraya. Boşa ölmeyelim, hem şey olur. Videoda gezmiş oluruz. Gel abi benimle. Ve bir tane balta yapalım gel.
Ne baltası, yaprak keseceğiz.
Yaprak. Aa, yaprak da mantıklı bak.
Birbirlerini alırlar. Dur 5 tane var bende, ikimize de yapıyorum. Yaptım. Gel.
Ben bir tane daha yaptım. 2-3 tane yaparız. Bayağı bir gidelim. Hadi gidelim. Ulan suyla kaplamışlar bütün base'i.
Bu ne amına koyayım o kadar ya. Ya abi gelen hepsi üzerinden çıkabilir, bu ne ya? O kadar boş boşuna mı kurduk şimdi biz bunları?
Ya aslında kolay kolay çıkamaz abi. Bayağı su aktığı için, bayağı su aktığı için sorun olur.
Çıkarlar abi.
Kırmızılı birisi var.
Ya gel şunu sikertelim ya.
Şunu bir sikelim, bizim base'i dolaşmasın yakınlarında.
Nerede?
Bak görmüyor musun ismini?
Hayır.
Ha maviliymiş amına koyayım. Kırmızı gözüküyor. Uzaktan buradan mavi gözüküyor.
Tamam gel.
Ben orman katlediyorum ben.
Sen kesmeye başla. Tamam ben de keseyim. Güzel, çok fazla toplama bir şey yeter.
Bu ne lan? Dispenser var lan burada.
Olduk. Aa, Brewing Stand. İksir yapma yeri. Adam buralara saklamış. Of, şu maçı kazanalım mı? Kazanalım mı?
Ya alırız biz bence bu maçı.
Belli olmaz.
Gangbang. Gangbang. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ya bu video biz kaybedene kadar devam edecek ya da biz kazanana kadar.
Tamam yani.
Yani sonuç olarak bir saat de uzayabilir, 10 dakika sonra da bitebilir.
Yani. Bekleyeceğiz abi, oynayacağız.
5'te ne yapacağız? 5 gelince?
Abi tiyatro 8'de.
Tiyatro 8'de değil, 6'da biz gidiyoruz, şey yapacağız. Çalışma yapılacak bayağı. Dedi ya adam eksiğiniz var diye.
Tamam sorun değil ya.
Ayrıca daha uğrayacağımız bir yer daha var biliyorsun.
X.
Benim makas kırıldı.
Boş ver. Gidelim.
Makas ver.
Yok abi yeter.
Makas ver bakayım.
Makas var da yeter bu kadar.
Oha adam görünmez oldu.
Evet, iksir yapıyorlar. Öyle gidip Nexus yapıyorlar. Yoksa görüne görüne Nexus kırılır mı? Görünmezliği içiyor adam. Gizlice giriyor Nexus'ların oraya.
Görünmezlik nasıl yapmış?
O kadarını ben bilmiyorum. Yapıyorlar.
Ben gidiyorum abi, bir yere gidiyorum ama nereye gidiyorum bilmiyorum.
Ben ışınlanma yerinden gidiyorum geri.
Ben yeşillerin base'ine giriyorum galiba.
Abi gitme o kadar ya.
Ben görünmez adamı takip ediyorum.
Ne yapıyorsun abi ya? Domalıp domalıp durma önümde.
Lan adam kayboldu. Ha burada.
Hı, ışınlanabilir.
Aynen lan. Başka base'ler de aynısını yapmış. Sürekli su dökmüşler. Yeşil base'deyiz biz.
Neyse inşallah bir bildikleri vardır. Abi alevli ok atıyorlar. Abi kim kastırdı sizi bu kadar ya? Gerçi Dota'da falan değiliz de.
Minecraft dediğin şey nedir abi? Ne oluyor lan? Senden mi geliyor o ses?
Ne sesi?
Vuj, vuj, vuj.
Yo.
Ben yeşillerin base'indeyim abi şu an.
Abi niye o kadar gittin?
Direkt içerideyim. Bizim gibi hani vardı ya içerisi. Aynen oradayım şu anda.
Gitler Nexus'ta birkaç kez burada.
Vuramam ki. Hepsinin enchantlı kılıçları var.
Niye? Abi geri gel o zaman.
Şu an etrafı
Ne bok vardı da oraya girdin?
ya, görünmez adamı takip ettim.
Abi aynen. Abi bizimkilere baksana aşağıda nasıl kesiyorlar.
Ulan hiçbiri görmüyor lan beni.
Aşağı baksana bizimkiler nasıl kesiyor. Hileci mi lan acaba?
Aşağı.
Ya chat'e bak chat'e. Bizimki nasıl kesiyor hepsini.
Chat'e bakma.
Chat aç.
Chat'i kapattım.
Tamam ulaşıyor. Tamam. Bizden bir Bloody Make diye biri
Ha siktir, görüldüm.
arda arda 5-10 kesin. Al işte. Ha ne bok vardı gittin oraya. Ben onu merak
Ya sus amına koyayım, dikkatimi vermeliyim. Madene girip belki de fake atabilirim.
Koşarak zıpla da bari.
Ne?
Koşarak zıpla da daha hızlı gidiyorsun. Neyse ya bizim Nexus en azından hala düşmedi.
Gerilim şarkısı veriyorum.
Abi o adam merak ediyorum. Nasıl o kadar kesiyor arda arda?
Hile açmıştır. Hile.
Tüm takımı kesti. Tüm takımı kesti. Karşı tarafı.
Tamam iyi. Ya da hayatını Minecraft'ta adamıştır. Ne bileyim amına koyayım.
Teleporter, Blood Me.
Ben geliyorum.
Ne güzel.
Ben geldim ölmeden.
Oh, Diamond yerine de geldi bizim takım. Güzel güzel, bu takımı sevdim.
Siz neredesiniz abi?
Diamond yerindeyiz abi.
Ya bizim base'i ben arıyorum da. Ha, bu ne? Mavi mi? Maviymiş, iyi. Amına koyayım, nasıl bir trolldür bu bizim takım?
Adam güç iksiri içmiş ya.
O yellow sikiyorlar. Yellow sikiliyor lan.
Aynen aynen yellow. Yellow GG. Aynen yellow GG oldu. Daha fark edemediler.
Fark ettiler. Şu an fark edemediler.
Yok. Hayır.
Fark etmedi.
29, 28, 27. Nereye baktığını söyle de.
Kırılır o. Kırılır o. Daha biz hiç damage bile yemedik.
Aynen. Bizim de korumamız gerekiyor abi.
16, 15, 14, 13, 12, 11, 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Abi dur. Ölüyorum. Abi 8 elmasım elmas kılıcım oldu.
Bitti. Adam öldürdün.
Hayır, bizim adam öldü.
Ben geldim base'e. Tamamdır gençler, hayırdır.
Ben buradayım. Rahat olun Ronaldo.
Elmastan aldım. 8 elmasım var.
So we back in the club, the bars rocking from side to side, side, side to side. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Ben bizim Nexus'a gidiyorum.
Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Tamam abi gittim. Şimdi bir göğüslük yapayım. Elmastan.
Yalnız kırmızılardan daha iyi base'imiz var bizim şu anda şeyde, Diamond bölgesinde.
Güzel. Bizim sayemizde oğlum.
Ha siktir. Çok pis ok yedim ama ölmedim Allah'tan. La kırmızı da gitti. GG. Bizim takım yapıyor. Bizim takım yok etti sarıları.
Abi o kadarını bilmiyorum da yeşillerle biz kaldık. Ben Nexus koruyorum abi.
Ha siktir. Ha siktir. Git. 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 Git.
Abi kırmızı da gitti.
Abi öldüm.
<laughs> Abi boş ver. Şeye git bak, ben sana veririm. Bende 64 tane demir var. Her taraf demir dolu.
Nereye gideceğim?
Yani o bizim yere git. Ne derler?
Nereye?
Savaş yeri var ya.
Diamond'lı.
Abi ana yere gelsene sen.
Diamond yerine geldim.
Red de gitti. Abi Diamond yeri değil.
Diamond yerindeyim.
Diamond yeri değil. Bizim ana yer. Bizim base Nexus oraya.
O siktir, adam iron set atıyor aşağı. Oha, diamond atıyor.
Tamam al abi hepsini. Etraf diamond doldu çünkü. Yani.
Oğlum adam full iron set attı bana. Iron itemlar atıyor.
Ya abi
Zümrüt bile attı amına koyayım.
bende de zümrüt var. Yani abi her taraf iron dolu şu an. Şu an sıçıyoruz yani, anlatabildim mi? Ben Nexus'u koruyorum.
Ya bize bir de daha damage çakamadılar amına koyayım. Nasıl alsınlar?
Abi, önemli almak değil. Yani de korumamız lazım.
<laughs> Önemli olan almak değil yani. Abi golden şeyim var.
Abi bizimkiler gidip yeşilleri de alsa.
Yeşiller amına koyayım. Yeşiller ölmediler mi ki?
Abi hayır, iki kişi kaldı. Yeşiller ve blue'lar. Görmüyor musun? Sağ tarafta map coastal.
Orospu çocukları ya.
Şu an ben Nexus'u koruyorum abi. Önüne geçmişim, sürekli öne vuruyorum.
Biz adamları sikeceğiz. Yeşilli bir tane adamı tecavüz etmeye çalışıyoruz.
Mesela burada birkaç kişi daha koruyor da.
Bizim takım diamond kasıyor full.
Aynen. Ben Diamond gözlük var.
Yeşillerin şeyini aslında yok etsek çok iyi olur. O ana TP'lendikleri yer.
İşte abi bekliyorum ki bizimkiler gene yok etsin onların ikili. Ben Nexus koruyorum bizim.
Benim dediğim Nexus değil şey. Bu hani diamond almak için geldikleri yer var ya.
Abi Nexus daha önemli.
Aa siktir, burada çok güzel yer yapmışlar lan.
Lan! Abi nasıl bir şeydir bu ya?
Öldün mü?
Evet, adam 3 vuruyor.
Assassin abi.
Ne?
Adam assassin.
Templar Assassin mi? Dalga geçmiyorum, Assassin, Templar Assassin mi?
Hayır.
Dün vardı ya. Aa, sen yoktun, tamam. Semih gitti, feed dedi, feed dedi miydi? Tek yiyorduk amına koyayım adamlardan.
Semih de mi fitliyor? Abi adam yanıyor.
Bence şu spy.
Koştu gibi. Abi bizdeki şey Flores Blood Match abi op ya. Arda arda abi durmuyor öldürmekte.
Smite neydi abi?
Darbe miydi? Abi sarıdakiler yeşilleri nasıl öldürüyor? Sarı gitti. Ama adamlar ölmedi daha.
Şey daha ölmemişlerdir.
Hepsinin ölmesi gerekiyor.
Base'leri hayır, base'leri gider.
Abi green green is green gitti. 56'da. 50 kazandık.
Hayır, kazandık sayılmaz.
Abi 30 28 26 kaç kişi birden dalıyorsanız artık Nexus'larına. 20 18 16 14 12 10 GG GG easy.
Has siktir, has siktir. Diamond kılıçlı adam öldürdüm.
Bizimki de gidiyor.
Diamond GG.
Bizimki de gidiyor. Bizimki de gidiyor.
Lan!
Bizimki de gidiyor. Koş!
Lan ortamı germe amına koyayım.
Kestik.
Bitireyim mi ben tek başıma? Rushlayacağım.
Kestik.
Bitti.
Evet kazandık.
GG. Soktuk.
Easy.
Aa!
Za! G G G G G G G G G G.
Ez. Renas setim çok güzel.
Ney?
Tam maçın sonunda Iron set, Diamond kafalık, Diamond kılıç, ok var bir tane, ne var üstünde? Şansa bal aldım. Şimdi ne olacak? Adamların hepsinin ölmesini mi bekleyeceğiz?
Hayır abi dur bir sarılı var burada, onu keseyim ben.
Hassiktir. Chat dolmuş lan. Kapatayım ben şunu.
Tabii chat şu an. Ah salak öldü, kendi atladı aşağı.
Benim Diamond kılıcım var valla. Şimdi adamların hepsinin ölmesini bekleyeceğiz.
Ben kılıcı var. Abi galiba öyle de. Zaten kazandık abi.
Adamların şeyine girdim ben.
Abi çok iyiydi ya.
Vardı ya Diamond mekanları.
Çıkalım abi artık istiyorsan.
Ben bitirmeden bırakmam. Win yazısı gelecek. Concentration falan diye.
Abi sarı kırmızı.
Amına koyayım 1 saatlik video lan.
Abi tek attı adam bana. <laughs> Neyse kazandık zaten.
Yeşillerin base'ini ben kıracaktım lan. İbnelik yapıp böyle iki tane vurur. <laughs> Vurur kar vur vur vur.
Abi.
Abi aşağıda ejderha var.
Sat. Bende CD var lan. Ne?
Ya aşağıda ejderha var. Ejderha var aşağıda.
Evet. Evet. Evet.
Fark ettin mi? Ama çıkamıyor yukarı.
Evet. Ben bu base'e sizden önce girmiştim. Ama vuramadım hiç damage. Lan! Ananın amı, bu kadar da trollü ilk defa gördüm.
Oldu.
Adamlar full kazmışlar, bariyer gibi şey yapmışlar.
Abi taba basarsan zaten görürsün. Kaç kişi kırmızı kaç kişi sarı kaldı.
Yeşiller çok az. Hepsi de içerideler. İçeriye girmek zor zaten.
Abi son 20 saniye.
Nasıl çok güzel defans yapmış adamlar.
Kim?
Yeşiller.
Yaptılar da ne oldu?
O cidden güzel takılmış yeşil.
Yani yaptılar da ne oldu yani? Kazanabildiler mi ki?
GG. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir defa daha böylece Emulation'dı değil mi?
Annihilation.
Ya neyse, Minecraft Team Wars'ı bitirmiş olduk. Yeni videonun gelmesi için like atmayı ve subscribe olmayı unutmayın. Renas, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yeşil takımın amına koyayım.
Yeşilin anasını siktik. Neyse. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay.